Merhabalar, ben Oğuz. Kimetsu no Yaiba için bayağıdır video yapmıyorum. Yeni sezonu bekliyorum video yapmak için. Ama yeni sezonun çıkması çok uzun sürecek. Çok izleyicim yeni sezonla ilgili sorular soruyor. Ne zaman çıkacak, nasıl olacak falan diye. De bu videoda yeni sezon yani Kılıç Ustası Köyü için insanların merakla beklemesini 8 başlık altında topladım. Umarım videoyu beğenirsiniz. Başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Geçenlerde yeni sezon için yeni bir fragman yayınlandı. Ben bu animeler için yayınlanan fragmanları hem çok seviyorum hem de sevmiyorum. Çünkü hiçbir şey göstermiyorlar. Azıcık ucundan ucundan gösterip geçiriyorlar. Filmlerde biz şimdi şuna alıştık. Yeni moda şu. Fragman yayınlıyorlar. Bu fragmanda filmin bir bölümü oluyor. Sonra o filmin bir bölümünü filmde göstermiyorlar. Bambaşka şeyler izliyoruz. Animelerde de tam tersi. Böyle ucundan azıcık azıcık gösteriyorlar. Yine yayınlanan şeyleri çok fazla görmüyoruz ama işte ise böyle bir insanın heyecanını bastırmak için bir şeyler gösterir insan. Bir de bu videoda ekliyorum, bunu demeyi unuttum. Spoiler olacak bolca, bilginiz olsun. 8. Mükemmel animasyonlar. Kimetsu no Yaiba'nın anime uyarlamasının mangayı dünya çapında bir fenomen haline getirmesinde büyük ölçüde sorumluluğu var. Çünkü animasyonlar efsane güzel. Basit ama heyecan verici bir shonen serisi ağzına kadar ayrıntılarla dolu muhteşem görsellerle hayat buluyor. Özellikle son sezonu ben çok beğendim. Bu kadar böyle detaya gireceklerini falan beklemiyordum. Bazı animeler gibi kolaya kaçıp böyle şey yapmıyor, bir anda çıksın falan diye. Bunlar gerçekten bekletiyorlar ve beklediğimize de değiyor. Animenin hikayesi çok güzel, tamam, buna kabulüm. Konu çok güzel olsa da çizimler kötü olunca insanların izleyisi gelmiyor yapımları. Mesela ben Attack on Titan'ı böyle güncel olarak takip etmedim. Biriktirdim, en sonunda böyle hızlı hızlı izleyip geçtim. İzlemeyi düşünmüyordum ama bir anda karar verdim, izledim, bitti falan böyle. Bu animeyi bekliyorum çünkü çizimlerin gerçekten güzel olacağını biliyorum. Gelecek sezonda efsanevi dövüşler olacak ve daha fazla artacak bu dövüşler. Son sezondaki görsellere baktığımızda Kılıç Ustası Köyü'nün görsel şölen olacağından eminim. Umarım böyle çizerler yani. 7. Michiru ve Mitsuri'yi gerçekten savaşırken görmek. Haşiralar kısa sürede dizideki en ilginç karakterler haline geldiler. Ryu, Kyojuro, Shinobu, Tengen esas olarak Hashira statüleri nedeniyle seride efsanevi hale gelen iblis avcılarının örnekleri. Bu nedenle hem sis hem de aşk Hashirasını bu bölümde göreceğiz. Hem de güçlü iblislerle savaşırken göreceğiz. Yani öyle basit dövüşler olmayacak. Mangada sevmediğim şey şuydu. Mangadaki savaş çizimleri çok böyle güzel değil. Bazı yerleri anlamıyorsun ama animeyi onu çok güzel yansıtıyorlar. İkisinin dövüş bölümleri güzeldi bence mangada. Büyük bir ihtimalle animeyi de güzel uyarlarlar. Ne de olsa hem Tengen'in hem de Kyojuro'nun savaşları izleyicileri bol miktarda eğlence sağladı. Mitsuri ve Muichiro da aynı şekilde efsanevi savaşlar yapacak bu animede. 6.
Efsanevi köyü keşfetmeye başlayacağız. Kılıç Ustası köyü Kimetsu no Yaiba'da Tanjiro ve Inosuke'nin katanalarının yeniden dövülmesi konusundan dolayı gündeme gelmişti. Biz Kılıç Ustası köyünü daha önceden görmüştük, ya daha doğrusu duymuştuk. Gyutaro gibi yetenekli kılıç ustalarının yaşadığı yer orası. Kimetsu no Yaiba'da Nichiren kılıçlarının yapıldığı yeri keşfetmek, serinin bilgisini genişletmek için harika bir yol. Tanjiro'nun Haganezuka ile gülünç karşılaşmalarından payına düşeni almış olması bu bölümde şimdiden sabırsızlıkla beklenecek başka bir şey olduğu anlamına geliyor. 5. Hantengu ve Gyokko'nun güçlerini görmek. Hantengu ve Gyokko bildiğiniz üzere üst rütbeli iblislerden ve üst rütbeli kişiler şakaya gelmez. Doğrudan bir haşirayı öldürüp bir diğerini emekliye ayırdılar. Muazzam güçleri en ufak şekilde bile küçümsenemez. Kılıç Ustası Köyü bölümünde iki haşira iki üst seviye iblisle daha uğraştıklarında kesinlikle işlerini yarıda kesecekler ve onlarla savaşmaya gidecekler. Hantengu ve Gyokko sırasıyla üst derece 4. ve 5. iblisler. Hem Daki hem de Gyutaro'nun ne kadar güçlü olduğu düşünüldüğünde bu iblislerin gerçekten de son derece güçlü olacağını söylememe gerek yok. Bu bölümdeki tüm iblis avcılarının bu devasa tehdidi yenmek için ellerinden geleni yapmaları gerekecek. 4. Muzan'ın sonraki adımlarını bilmek. Kötü adamlardan bahsetmişken Kibutsuji Muzan'ın muazzam cazibesinden bahsetmemek imkansız. İblislerin eylemleri tamamen Tanjiro için neredeyse. O umut dolu bir yolculuğa çıkıyor ama bunlar onu umutsuzluğa göndermekle sorumlu. Bu kötü adam gösterinin en eğlenceli kısımlarından biri olduğunu sürekli kanıtladı. Bu nedenle izleyicilerin neden bu karakterin kişiliğini ve motivasyonunu detaylandıran daha fazla sahne fikrini sevdiğini görmek kolay. Yani bu bölümde Muzan'ı daha çok göreceğiz. Bu bölüm sırasında herkesin nasıl geliştiğine tanık olacağız. Gösteri 3 ana iblis avcısının ve Nezuko'nun kendisini bir ton güç elde etmesine izin verdi. Üst rütbeli iblislerin iki iblisine karşı kendilerini koruyabilmeleri, kafalarını kesebilmeleri gerçekten şaşırtıcıydı. Bölüm sırasında yüksek bir hızda gelişmeye mahkum olan bu karakterler için sınır gerçekten gökyüzü gibi görünüyor. Sonuç olarak bu savaşlar sırasındaki güçlendirmeleri görmek inanılmaz güzel olacak. 2. Hinokami Kagura dansının evrimi. Güneş nefesi olarak da bilinen Hinokami Kagura dansı tüm serideki en eşsiz nefes tekniği. Diğer tüm varyantların dallanıp budaklandığı nefes tarzı olarak lanse ediliyor ve bu onu etrafındaki en üstün ve en güçlü nefes tarzı yapıyor. Tanjiro'nun bu tekniği daha uzun süreli nasıl kullandığını görmek gerçekten de oldukça ilgi çekici olacak. Bu efsanevi nefes alma tekniğine doğal eğilimi var onun. Zaman içinde serideki en güçlü iblis avcısı olmaya mahkum olmasının başlıca nedenlerinden bir tanesi de bu doğal yeteneği. Bu ikinci sezonda ya da üçüncü sezonda herkes bir şey diyor buna. Ben üçüncü sezon diyorum.
Tanjiro'nun bu tekniği daha uzun süre kullanmasını bekliyordum ben mangayı okurken de. Çünkü kendisini geliştirmiş olması gerekiyordu. Animede sevdiğim konulardan bir tanesi de bu. Lök diye geliştirmiyorlar karakteri. Tanjiro her ne kadar zorlasa da kendisini en güçlü karakter bir anda olamıyor. Bu da iyi seyir zevkini bana göre güzelleştiriyor. Son olarak bir artık Genya'yı da ekranlarda göreceğiz. Eğlence Bölgesi bölümü kendi başına oldukça iyi bir bölümdü. Ama sürekli ses aşırısını ve Tanjiro, Nezuko, Inosuke ve Zenitsu'yu gördük. Öyle olmasına karşı bir şeyim yok benim. Ben beğendim gerçekten sezonu. Animede bir sürü karakter var ve bu karakterlerin de ön plana çıkmaları gerekiyor. Çıkacaklar da. Bunlardan bir tanesi de Genya. Genya'nın yaptığı şeyleri gördükten sonra inanılmaz şaşıracaksınız. Mangayı okumayanlar için söylüyorum bunu. Yok artık falan demiştim, bu kadar ileri gidemez falan diye. Demek istediğim şu, sürekli ana karakterleri görmek dünyadaki en kötü şey olmasa da birinci sezonun sonlarına doğru gösterilen bazı yeni ve ilginç karakterler vardı ve onları hiç göremedik. Ne olduğunu bilmiyoruz. İlginç karakterlerden bir tanesi de Genya'ydı. Genya'nın rüzgar haşırasıyla bir bağlantısı var. İkisi de bayağı sinirli bir karakter. İkisi de böyle zarar verme eğilimindeler. İkisi derken iblislerle ilgili konuşuyorum. Genel olarak böyle acımasızlar. Bu iki karakterin birbirleriyle olan bağı, karakterlerin ne kadar ileriye gittiği falan çok iyi. Hani bu bölümde sadece Tanjiro, Nezuko falan izlemeyeceğiz. Birçok karakter göreceğiz ve bu karakterlerin yaptığı şeyleri çok beğeneceğiz. Ben beğendim, sizin de beğeneceğinizden eminim. Animenin geç çıkmasına hiç problem etmiyorum. Çünkü adamlar gerçekten hem geç çıkartıyorlar ama güzel çıkartıyorlar. Bu kadar beklediklerine değiyor bence. Ki çok da çalışıyorlar animelerin üstünde. Bunun en büyük örneği videonun en başında da dediğim gibi Attack on Titan. Attack on Titan'ın da animasyonları gerçekten güzel olacaktı ama yapan firmayı zorlamışlar. Erken çıkartmaları için bayağı uğraşmışlar. O yüzden istedikleri gibi bir animasyon gösteremediler izleyiciye. Böyle başlayınca da böyle devam ettirmek zorunda kaldılar gibi geldi bana. Bu yorumları yapmak için biraz erken, çıktığı zaman göreceğiz nasıl bir şey olacağını. Umarım güzel olur. Video buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.